Şeyi merak ediyorum Kurtuluş. Şey gibi mi sende de? Senin kendi hoşuna giden, kendi zevk aldığın bir, atıyorum ses mühendisliğinde bu nasıl karşılığı vardır bilmiyorum ama senin duymak istediğin o ses, e, senin duymak istediğin o ritim ya da senin duymak istediğin o berraklık ya da o birbirini takip eden sesler gibi.
Hı hı. Aha, aha. Ben çok iyi anladım seni.
Heh. O, o mu? O farkı yaratan şey.
Şöyle, kesinlikle o fark yaratıyor. Çünkü karşı tarafın istediğini anlayabilme yetin çok yüksek oluyor. Empati kurma yetin çok fazla oluyor. Örneğin
He, duymak istediğin şeyi karşındaki insanın ne istediğini bilme yeteneğinle de birleştirerek müşterine de en doğru şeyi verebiliyorsun gibi.
kesinlikle Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü mesela sallıyorum ki adam oraya bir tane davul sesi koymuş. Şimdi bu davul sesini koyarken şunu düşünüyorsun. Diyorsun ki ya adam bu sesi buraya beğenerek, isteyerek koymuş. Bunu kavrayıp buna göre işlem yapman çok önemli. Fakat burada ben şunu da düşünüyorum. Diyorum ki ya bu adam bu sesi buraya bunun için koymuş ama benden de şu beklentilere girerek koymuş olabilir. Ben onu biraz daha böyle bunun isteyeceği forma yakın hale getirirsem daha iyi bir sonuç elde edebiliriz.
Hatta onun isteyeceğinin farkında olmadığı ama senin farkında olduğun ve o bununla karşılaştığında aa evet ya böyle bir şeydi istediğim ama hani bunu tarif edemiyorum gibi bir şey.
Olabiliyor. Olabiliyor. Evet evet. Olabiliyor kanka. Bu da olabiliyor. Bu da çok olabiliyor.
O da işte A D H D zihninden ya da bir şekilde
Aynen. Ve bunlar çok fazla iş yapıyor. Sanatçıyla iletişime geçmen, e, samimi olman vesaire falan filan. Ya A D H D konusu sana şöyle söyleyeyim. Bizim işte en azından benim yaptığım işte çok iş yapıyor diyebilirim. Yani işe yarıyor.
Bir şey soracağım. Seninle hangi tür bir sanatçı olarak çalışmam daha avantajlı olur benim için?
Hani böyle cana yakın, samimi bir sanatçıysan benimle çalışman senin için çok iyi olabilir. Ama böyle tam aksi hani böyle saygısız, ukala, en iyisini ben bilirim, her şey işte diktatörüm trak böyle bir sanatçıysan da benimle çalışman hiç faydalı olmaz diyebilirim.
Sana alan açması gerekiyor, değil mi? Ee, beste
Kesinlikle biraz özgür bırakması gerekiyor.
katılıyorum.